Mustafa bu işe yıllarını vermiş.
Bu işin uzmanıdır.
Uzman.
Şimdi ablacığım adaya geldik.
Doğa, doğa, doğa.
Piknik dediler. İşte balıkları kendi elimizle mecbur ayıklıyoruz.
Hemen.
Kendim için istiyorsam namerdim deyip herkes için balığı
Oradan iki tane karides şey Gürkan.
Tamam.
ayıklıyor.
Başka tavuk isteyen var mı buradan?
Bravo Mustafa.
Özür dilerim.
Kılçıksız tarafından herkese yedirmek.
Sen karides.
Emeğine sağlık Mustafa kardeşim, sağ ol.
Çok çalışıyor. Çok çalışıyor.
Bir de onlar var. Bunlar ne için diyeceksiniz? Hemen açıklayayım. İşte gelgit olayı başladı biz buradayken. Yaklaşık 200 saattir buradayız. Saat 11.30 gibi şu an burada. Deniz gelmeye başladı. Şu gördüğünüz alan az önce kumsaldı. Şimdi deniz geliyor. Gördüğünüz gibi. Gel daha yakından bakalım. Evet, adadaki gelgit olayı gördüğünüz gibi devam ediyor. Suyun akışını görüyorsunuz. Birazdan burası sular altında kalacak. Su sıcacık. Çok sıcak. Küçük balık yavruları yüzüyor. Çok güzel, çok değişik bir olay. Ada da çok güzel.
Palawan'da böyle bir sürü ada var. Ama bazılarının sahipleri varmış ve adaya çıkmak yasakmış. Devlete ait olan adalara çıkıp yüzebiliyoruz. Biz şimdi turumuzun birinci ayağında buraya geldik. Bundan sonra 3 ada daha dolaşacağız. Böylece bugünkü turumuz da sona ermiş olacak. Şubat ayındayız. Türkiye'de hava çok soğuk. Şu an burası çok sıcak. Durağımıza geldik. Burada şnorkelle dalış yapacağız. Burada ada falan yok. Denizin ortasında bir adacık oluşturmuşlar. Şnorkelle denize dalıp aşağıda ne var ne yok ona bakacağız.
Koral var mı?
Arpa yiyecek.
İtin arkadan çektirin.
Arkadan kalktırın.
Arkadan ittirin.
Bak sağlam.
Çok güzeldi. Çekemedim onu. Bunlardan çok var da pembe bir tane balık gördüm. Onu çekemedim. Pembe.
Evet arkadaşlar. Üçüncü durağımıza geldik. Coral Island Palawan. Burada deniz, kum, güneş, masaj var, bar var, tuvalet imkanı var. Burada yüzdükten sonra gezimizi tamamlayıp otele döneceğiz. En son durağımız burası. Teknelerle geldik. Gördüğünüz gibi kumsal muhteşem. Harika bir atmosfer var. Şimdi burada yaklaşık 1-1,5 saat denizin tadını çıkarıp daha sonra otele geri dönüyoruz. Ve bugünkü gezimizde ikinci günü Palawan'da bu şekilde sona eriyor. Yarın Palawan'la ilgili yeni bir çekim olduğunda tekrar paylaşacağım. Palawan Adası'nda Puerto Princesa şehrinde 3 günlük gezimiz sona erdi. Şimdi El Nido'ya doğru yola çıktık. Güzeldi Palawan. Nispeten Cebu ve diğer Bohol adasına göre daha güzeldi. Burada denizi gördük arkadaşlar. Deniz ve kum gördük. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Yerel yiyeceklerden uzak durun. Şu an arabanın yarısı ishal. <laughs> Baş ağrısı, kusma şikayetiyle dolu. Bilmediniz. Bunların yerel yiyeceklerini falan yemeyin. Uzak durun.
Yiyecek yok, yiyecek yok.
Yemeğe zaten bir şey yok. Mümkün mertebe AVM'lerde ve otelde yemek yiyin. Bilmediğiniz hiçbir yiyeceği yemeyin. Şimdi El Nido'ya gidiyoruz. Tabii bizi bu orada ne bekliyor? Onu da Rıdvan abiden öğrenelim. Rıdvan abi, El Nido programı nedir?
İki tane program yapacağız. Deniz, kum, güneş.
Bu.
Bu.
Hepsi. Dön bana.
Bu Rıdvan abi her şehirde deniz, kum, güneş diyor. Şimdi dediğim gibi Cebu'da denizi göremedik zaten, yok. Bohol'da deniz vardı, sabah kalktık yok. Şöyle diz kapağımızın altına kadar iniyor. Dediğim gibi Palawan'da deniz, kum, güneşi gördük. Palawan güzeldi arkadaşlar. El Nido'da da inşallah şöyle boğazımıza kadar denizi görürüz. Zaten 3 gün kalacağız burada. Daha sonra memleketimize geri döneceğiz. Hadi bize hayırlı yolculuklar.
O en güzel kelimem kes.
Kes.